Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Profilo'nun CGA25200TR kodlu çamaşır makinesinde çocuk kilidi nasıl devreye alınır onu göstereceğim. Öncelikle ortada gördüğünüz program düğmesinden cihazımı açıyorum. Cihaz açıldıktan sonra kontrol paneli üzerindeki kırışık azaltma ve zaman erteleme tuşlarına aynı anda 3 saniye basılı tutmam gerekiyor. Hemen bunu yapalım. Şöyle 1, 2, 3. Özür dilerim, olmadı. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi ekranın üstünde bir anahtar işareti çıktı. Bu cihazımızın çocuk kilidinin devreye alındığını gösterir. Hangi tuşa basarsam basayım tuşlar kilitli olduğu için işlev görmeyecektir. Bu sayede cihazınız çalışırken evdeki küçük çocuklar makinedeki düğmeleri kurcalasa dahi makine ayarını bozamayacaktır. Peki biz bu çocuk kilidinden nasıl devreden çıkacağız? Sonuçta devreden çıkmamız gerekiyor zamanı gelince. Yine kırışık azaltma ve zaman erteleme tuşlarına 3 saniye basılı tutmamız gerekiyor. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi ekrandan çocuk kilidi işareti gitti ve çocuk kilidini kaldırmış oldum. Genellikle yanlışlıkla çocuk kilidini alınıyor makine ve sizler nasıl kaldıracağım diye düşünüyorsunuz. Bence bu video sizin bu sorularınızı ve ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir video olmuştur diye düşünüyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.